Selam arkadaşlar, Rehber Öğretmen'im kanalına hoş geldiniz. Eğitime dair güncel gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sağlık Bakanlığı 85 bin alım yapacağını duyurmuştu geçen yılın Kasım ayında. Bunun birinci alımı yapıldı. İkinci etap ne zaman yapılacak diye merak ediliyordu. Bununla ilgili Sağlık Bakanı bir açıklama yaptı sosyal medya hesabı üzerinden. 42.500 yeni personel alımını duyurdu. Bunun 31.600'ü sözleşmeli personel. Kadro dağılımı şu şekilde: 6069 hemşire, 1530 ebe, 1494 sağlık lisansiyeri, 798 sağlık teknisyeni ve 21.709'u da sağlık teknikeri. Toplamda 31.600 sözleşmeli personel alınacak. Ayrıca 10.900 sürekli işçi alımı yapılacakmış. Alımlar ile ilgili kılavuz ÖSYM'ye ve İşkur'a gönderilmiş. Yakın zamanda kılavuz yayınlanır. Kılavuz yayınlandıktan sonra alım süreçleri nasıl olacak, tercihlerinizi nasıl vereceksiniz? Bunlarla ilgili güncel gelişmeleri kanalımızda paylaşacağız. Atanacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Güncel gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.